Pikachu'ya bak. Çok tatlı. Hem de bu çok şeker. Çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum Pikachu. Şu kafasına bak Pikachu'nun kafasına ya. Çok tatlı. Yanaklarına bak. Kırmızı yanaklarına. Çok tatlı. Çok kızgınmış ya. Kızgın bakışla yaşıyor. Çok tatlı. Çok tatlı ya. Ağzına bak ya. Çok tatlı. Burnunu yerim ya Pikachu'nun. Gözlerini de yerim ve ağzını da yerim. Patisini de yerim ya, patisini. Bu cep canavarı Pikachu ya, cep canavarı. Tombul kanayan bir fareymiş Pikachu. Şurası kırmızısı var, kulağına bak ya, çok kızgın. Çok tatlı ya. Oo. Pikachu'ya bak ya, çok tatlıymış. Ben bunu çok sevmişim ya. Pikachu'nun. Buna bak ya, çok tatlı. Gözü, ağzı. Daire olan ya dairesi vardır yanağını. Yerim ya, çok tatlı. Hem de bu çok çok tatlı. Hem de bu çok şeker ya, çok tatlı bu. Çok şeker ya, çok tatlı bu Pikachu. Pikachu çilek yemeyi çok severmiş ya, çilek yemeyi. Canı çok çekmiş ya Pikachu. Canı çok çekmiş çileği Pikachu. Pikachu'nun canı çilek çekmiş. Pikachu'ya bak, Pikachu çekmiş. Pikachu'ya bak, Pikachu'ya. Çok tatlı, çok şeker, çok tatlı. Şu kovala kaçan bir fareye bak, Jerry'e bak. Çok şeker, çok şeker ya bu. Çok tatlı. Şu Tom Jerry karakterindeki şu fare Jerry'e bak, Jerry altında bezi varmış. Oradan kaçıyor. Gözlerini yerim ya. Bana bakıyor mutlulukla. Korkuyormuş ya mutlulukla, korkuyor. Aleykümselam, hoş geldin. Oh, ağzı, burnu, gözü, kaşları ve kirpiklerini yerim ya bu kızı. Şunun burnuna bak, ağzına bak, gözlerine bak, kulaklarını ısırırım, gözlerine. Çok tatlı, elleri de var, patisi de var, çok tatlı. Altında bezi varmış, çok tatlı. Hadi şimdi videoyu duraklatayım. Şimdi Pikachu sevmeye gideyim ben. Pikachu'yu sevmeye gideyim. Pikachu'ya dön. Şimdi artık Pikachu'yu görebilirim artık.
Ya şu Pikachu'ya bak. Çok kızgınmış ya. Yanağına bak. Kırmızı yanağına. Çok tatlı. Bu çok kızgın bir Pikachu'ymuş ya. Çok tatlı. Oh, Fırıldak ailesi karakterindeki Pikachu bu Fırıldak ailesi karakterindeki kedi Minnak'a benziyormuş ya. Aynı Minnak gibi. Çok tatlı ya. Ben bunu çok sevdim. Çok sevimliymiş Pikachu ya. Çok tatlı. Gözlerine bak, kaşlarına bak, kulaklarına bak. Burnuna bak, ağzına bak, vücuduna bak, ellerine bak, kollarına bak, koluna bak. Çok sevimli, çok tatlı ya. Oo, şu Süper Takım karakterindeki süper kahraman Shiba'ya bak, Shiba'ya. Çok tatlı, çok şeker ya, çok tatlı. Süper kahraman kedi Shiba'ya bak, Shiba'ya. Tırnağını törpüyor, kıyafeti de varmış. Ve maskesi de var. Kostümünü giymiş ya bu kostümünü. Kostümünü giymiş, tırnağını törpüyor elinde tırnak törpüsüyle. Oo, gözlerini yerim ya. Kostümü de varmış burada kostümü. Maskesi de var. Mor bir kostüm giymiş. Kırmızı da bir maskesi var bir. Gözlerini yerim. Ağzı, burnu, gözü, karışları, kaşları ve kirpiklerini yerim ya. Saçları da var. Kulakları da varmış. Kostümü de varmış. Onun kostümünü de yerim kostümünü. Çok güzel, güzelmiş bir kostümmüş. Çok tatlı. Minna bak, Fırıldak ailesi karakterindeki Minna. Çok şeker ya. Çok tatlıymış. Çok şekersin ya Minnak. Çok tatlısın Minnak. Kusura bakma. Seni böyle satmak istemezdim. <laughs> Belki de bu sütyenlere hazır değiliz. Belki de bu sütyenlere hazır değiliz sütyenleri. Aa, şu süper kahraman karakterindeki Shiba'ya baksana ya. Kostümü de varmış kostümü. Bu kostümü, maskesi. Mor bir kostümü varmış kostümü. Kırmızı bir maskesi varmış takmış. Gözleri de varmış. Ağzı ve burnu, dişleri de varmış. Dişlerini. Kurt dişlerini sayesinde. Diş mi? Dişlerini bak. Testere gibi. Dur doktordan. Gözlerim. 4 taneymiş gözlerim. 4 tane. Eminim çok uzaklaşmamıştır. Bu arada bu çok acıyor. Avcı ne yaptı? Gizem'in G'si. G için gizem. Bu odanın hali. Bu odanın sayesinde. Sütyenler sayesinde <laughs> böyleymişler. Delisin, delisin. Çok tatlıymış. Ben bunu çok sevdim bu kızı. Çok tatlı. Oo, şu öğretmen baykuşa bak. Öğretmene bak ya. Çok tatlı gözlüğü de var. Şapkası da var. Öğretmen bu öğretmen. Baykuş öğretmenmiş bu. Çok tatlı. Gagası da varmış. Baykuşmuş bu öğretmen olduğu zaman. Çok tatlı.
Oh, şu Shiba'ya bak ya, çok tatlı. Elini böyle yapmış. Dişleri de var.
Senin balım ya. Turgay abiye söylesen de şu kapıyı alsa artık ya.
Sütyen nedir?
Ben de söyledim saçmalama.
Neden sütyen takıyormuş? Ben anlamadım ki.
Sen de mi çok söyledin? Bugün yine söyledim, iş yerindeyim dedi.
Kostümü, gözleri, dişi, burnu, ağzı, yüzü, kafası, kulakları, kirpikleri, kaşları, kostümü, kırmızı ve maskesi.
Aradım onu da açmadı. Mesaj attı çalışıyorum diye. Dedim abi böyle böyle dedi. Tamam diyor.
Çok tatlı. Ben bunu çok sevdim kızı ya.
Hayır, hafif olsa ben kaldıracağım götüreceğim de valla ağır yani.
Çok tatlı. Şimdi onu geri dönüyorum.
Tek başıma da kaldıramıyorum.
Video duraklatayım videomu. Ha, Fırıldak Ice karakterindeki babaanneye bak ya.
Çocuklardan korkuyorum.
Çok tatlı. Ben bunu çok sevdim ya.
Kız durmuyorlar. Aha görüyorsun canavar gibiler.
Çok tatlı.
Oraya çıkıyorlar, onun üstüne çıkıyorlar.
Kıyafetini giymiş, ayakkabıları da varmış.
Kendilerine doğru itiyorlar. Hani ben şey yapabilsem kaldıracağım belim ağrıyacak.
Gözlüğü de varmış. Kaşları ve kirpiği yokmuş. Sadece kirpiksizmiş. Ağzı varmış. Burnu varmış.
Tekrar arayacağım o zaman, yapacak bir şey yok.
Eti başını sarmış, başlığını sarmış olan bir örtüsü varmış.
Tekrar arayacağım. Olmazsa keşke babam geldiğinde söyleseydim.
Çok tatlı ya.
Babamla şey kaldırsaydık ya.
Şimdi Shiba'ya dönüyorum artık. Shiba'ya dönüyorum.
Hiç aklıma gelmedi.
Ha, şu Shiba'ya bak ya. Çok tatlı.
Ya.
Patisi de var. Pati şekli, pati simgeli olan bir kostümünü giymiş.
Şuraya koysak millet laf eder.
Dişleri varmış.
Buraya koysak bunlar laf eder.
Ağzı, burnu, gözleri, kaşları, kirpikleri, kulakları, uzun kulakları, kafası, başı.
Bu laf eder. <laughs> Yani herkes laf ediyor.
Oo, çok tatlı ya.
Aşağı doğru mu diyor?
Mor kostümü ve maskesi varmış. Çok tatlı.
Ya oraya da gidecekler. Durmuyorlar ki.
Ay. Oo, şu Shiba'ya bak ya. Kediymiş. Kuyruğu da var. Ayakları da varmış. Bacakları, kolu. Kolları varmış, elleri varmış, ayakları varmış, patisi varmış. Karnı da varmış. Ağzı, burnu, gözü ve kirpikleri varmış. Kaşları da varmış, kafası da varmış ya. Çok tatlı. Bıyıkları yokmuş. Bıyıksızmış bu Shiba. Çok tatlı. Oo, şu Tom ve Jerry karakteri, Mom ve Jerry karakteri, Mom ve Jerry karakterindeki bu fareye baksana Jerry. Çok tatlı ya. Beyaz renkliymiş. Patisi de var, patisi. Çok tatlı. Kulağı da var, gözleri de var, burnu var, ağzı var. Çok tatlı. Şu Shiba'ya bak ya. Süper kahraman olduğu için maskesi var, kostümü var, gözleri de var. Gözlüğü varmış ama bu maskeymiş. Gözlüğe benziyormuş. Gözlük gibi. Yok. Biraz şu tableti bana. Gel buraya. Tableti kavga etmeye bırak. Dişlerine bak ya, ağzı varmış, burnu var, gözleri de var, kulakları da var. Maskesi de var, kostümü var, kıyafetiymiş bu kıyafeti ve gözlüğü. Kostümü ve maskesi, eli var, eldiveni. Süper kahraman olduğu için kafası varmış, kulakları var, uzun kulakları. Çok tatlı. Bu Pet Squad karakterindeki şu Shiba'ya bak ya, çok tatlı. Maskeli olduğu anda varmış kostümü ve maskesi varmış, eldiveni varmış, çok tatlı.
Şu Shiba'ya bak ya, çok tatlı, çok sevimli ya hayvan. Süper kahraman olduğunda kostümü, maskesi, kulakları ve gözleri ve kaşları ve kirpikleri var. Kızım şu erkek değilmiş, çok tatlı. Kafasına bak ya, gözlerine bak, ağzına bak, burnuna bak, dişlerine bak. Kostüme bak, kostüme ve maskesine bak. Kıyafeti ve gözlüğüne bak, gözlüğüne. Çok tatlı ve kulaklarına bak. Kafasına bak, çok tatlı. Çok şekersin ya Shiba, çok tatlısın. Bıyıkları da yokmuş, bıyıksızmış ya, çok tatlı. Burnu da varmış, çok tatlı. Gri renkli kafasıymış o, çok tatlı.